Balkanlardaki çoğu şehir Osmanlı'ya savaşmadan teslim oldu. Türklerin Meriç Nehri'nden batıya geçtiklerinde ilk aldıkları yer Dimetoka'ydı. Burada Bizans tekfuru tam Hacı İlbey ve Gazi Evranos'a tuzak kurmaya kalktığı sırada şehir teslim olmuştu. Böylece Osmanlılar Balkanlardaki ilk şehri çatışmasız aldılar. Sonra bunu Komotini, Drama, Serez ve Selanik takip etti. Peki Osmanoğulları bunu nasıl başardı? Rumeli topraklarında halk kargaşadan bıkmıştı. Derebeylerinin kötü yönetimi, ağır vergileri ve acımasızlıkları insanları canından bezdirmişti. Halk sefalet içindeydi. Ancak Osmanlı hakim olduğu topraklarda halka baskı yapmıyordu. Ne din değiştirmelerini istediler ne de günlük hayatın akışına müdahale ettiler. Gayrimüslimler askerlikten muaftı ve sadece vergiyle yükümlüydüler. Üstelik bu vergi miktarı oldukça azdı. Şehrin dokusuna da müdahale edilmiyordu. Mesela Dimetoka'da hala ayakta olan Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı cami muazzamdır. Camiyi şehrin içinde değil, surların dışında yaptırmıştı. Yanına da bir hamam, medrese, çarşı inşa ettirmişti. Yani yeni bir Osmanlı şehri kurulurken eski şehir olduğu gibi bırakılmıştı. Cami, medrese, tekke gibi İslami binaların yanında gayrimüslim halkın da faydalandığı kurumlar kurdular. İmaret ve zaviyeler, kervansaray ve hanlar, hamamlar, köprüler, su kemerleri yaptırdılar. Bu kurumlar bölgenin Osmanlı sistemine entegre olmasında çok etkili oldu. Osmanlı'nın Balkan politikasına dair çok daha fazlası Derin Tarih'in 132. sayısında.